Belçika'da bugün binden fazla fast food restoranı var. Ama bu fast food devleri bununla yetinmiyor. Önümüzdeki yıllarda en az iki yüz elli yeni şube daha açmak istiyorlar. McDonald's, Burger King, Domino's hepsi büyüyor. Peki bu kadar fast food restoranına Belçika'da gerçekten ihtiyaç var mı? Yoksa başka bir eksikliği gözden mi kaçırıyoruz? Bugün birçok fast food mekanı sadece arabayla ulaşılabilen yerlere kuruluyor. Oysa insanların aradığı şey artık bu değil. Merkezlerde ulaşılabilir, kaliteli ve özenli hizmet veren restoranlara gerçekten ihtiyaç var. Her beş Belçikalı'dan biri haftada en az bir kez dışarıda fast food yiyor. Nüfusun yarısı fazla kilolu. Bu da ülkeye yılda dört buçuk milyar euro sağlık masrafı demek. İşte tam bu yüzden Belçika'nın daha fazla kaliteli restorana ihtiyacı var. Sadece iyi yemek için değil, aynı zamanda kötü hizmet veren işletmelere örnek olmak için. Rekabet kaliteyi getirir. Sence Belçika'da fast food mu eksik yoksa kaliteli hizmet veren yerler mi? Senin favori restoranın hangisi? Yorumlara yaz, kaliteli mekanlara destek olalım.